Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Berna Şenay. Koskoca bir yılı geride bıraktık, 2022'ye merhaba dedik. Yılbaşı gecesini sevdiklerimizle, keyifle, sofraların başında serbest bir şekilde geçirdik. Peki yılbaşı gecesi sonrasında süreci dengelemek ve kilo kaybına devam etmek için neler yapabiliriz? Gelin beraber konuşalım. Öncelikle yılbaşının ertesi gününü iki öğün olarak planlayabilirsiniz. Zaten yılbaşı gecesi geç yattığımız için ertesi gün geç kalkıyoruz. Bu nedenle geç bir kahvaltı, sonrasında bir ara öğün ve akşam yemeğiyle tüm günü geçirebilirsiniz. Kahvaltınızı dengeli, çeşitli ve doyurucu bir şekilde hazırlamaya dikkat edin. Kahvaltıda protein kaynaklarından yumurta ve peynire, sağlıklı yağ kaynaklarından zeytin, ceviz, fındık, badem veya avokadoya ve bir dilim tam tahıllı bir ekmeğe yer verebilirsiniz. Yanına bol domates, salatalık, yeşillik gibi söğüş sebzeleri alabilirsiniz. Ara öğününüzde taze mevsim meyvelerini tercih etmeye çalışın. Bir armut, 5 yemek kaşığı nar, bir elma, 2 mandalina, bir portakal, bir kivi tercihiniz olabilir. Yılbaşından sonraki hafta akşam yemeklerini hafif geçirmeniz size en büyük önerim. Bunun için en güzel tercih sebze yemekleridir. Mevsim sebzelerinden pırasa, ıspanak, kerevizi tercih edebilirsiniz. Sebze yemeklerini pişirirken yağ miktarına da dikkat edin. 1 kilo sebze için 3 yemek kaşığı zeytinyağını geçmemeye çalışın. Akşam sebze yemeklerinizin yanına 3-4 yemek kaşığı yoğurt ve bir büyük kase salatayı ekleyebilirsiniz. Yılbaşından sonraki hafta boyunca dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta da ekmek tüketiminizi azaltmak olacak. Sadece ekmek dediğime bakmayın. Ekmek, bulgur, pilav, patates bunların hepsini daha az tükettiğinizde bu hafta dengelemeyi çok daha kolay yapabilirsiniz. Tüm bunların dışında yılbaşından sonraki hafta porsiyonlarınızı küçültmeye dikkat edin. Kesinlikle sofrada ortadan yemek yemekten kaçının. Mutlaka kendi tabağınıza kendi porsiyonunuzu ölçütleyerek alın. Tüm hafta boyunca yağlı yiyeceklerden kaçının. Abur cuburlardan, kızartmalardan uzak durun. Tüm bunlarla birlikte su tüketmeyi de ihmal etmeyin. Yeterli su tüketiminin metabolizmanızı hızlandırdığını unutmayın. Günde en az 7-8 bardak su içmeye çalışın. Son olarak hafta boyunca en az 7-8 bin adım atmaya dikkat edin. Özellikle açık hava yürüyüşlerini tercih edebilirsiniz. Tüm bu dediklerimi uygularsanız yılbaşı kaçamaklarını dengeleyebilir, kilo kaybına devam edebilirsiniz. Merak ettiğiniz konuları ve sormak istediğiniz soruları aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. 2022 hepimiz için sağlık, bolluk ve bereket getirsin. Tüm hedeflerimizin gerçekleştiği çok güzel bir yıl olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.